Arkadaşlar merhaba. Arcade Riven çekilişimiz vardı. Şimdi onu gerçekleştireceğiz. Meta LoL'ü ve görseli beğenmeniz yeterliydi çekilişe katılmak için. Çekilişimizi bulalım. Bu box'tan. altı bin altı yüz altmış dört reaksiyon varmış. Herkese teşekkür ediyoruz ifade bırakan. Bakalım çekilişimizi hangi tarihli kazandı? Mehmet Yiğit Aslan kazanmış. Mehmet Yiğit Aslan'ı tebrik ediyoruz. Bize e, <clears throat> info at meta lol nokta com e-mail adresinden mail ya da Facebook üzerinden mesaj yoluyla ulaşabilir hediyesini temin etmek için. Katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz tekrardan. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.